Dostlarım, videomu beğenip bir ufak emoji, bir nokta da olsa yorum yapıp arkadaşlar abone de olursanız sevinirim. Bakın nereye bak. Orada Noel Baba yapmış. Evin şeyine. Şimdi arkadaşlar bu Noel, bazı dostlar Noel Baba dedikten sonra, yeni yıl dedikten sonra yanlış anlıyorlar. Bunlar diyorlar ki e, bunlar sadece Hristiyanların kutladığı bir yılbaşına özel. Hayır dostlarım. Bakın tekrar söylüyorum. Bir önceki videoda da söyledim. yirmi birinde Aralık yirmi bir yirmi ikiye bağlayan gece Türkler de zamanında bunları kutluyorlardı arkadaşlar. Bak on gün önceden kutluyorlardı yani. Yeni yıl. Bu yeni yıl anlamında nasıl yeni yıl arkadaşlar? yirmi bir ile yirmi ikisi en uzun gece. Bakın en uzun gece Aralık'ta oluyor arkadaşlar. Daha sonra bir durağan oluyor bir hafta sonra günler uzamaya başlıyor dostlarım. Bunu bilmeyenler de vardır. Yani Türklerin bu yeni yılı kutlama merasimi o zamandır dostlarım. Bunu da sizlere bilgi olarak vereyim. Şöyle yürüyorum şimdi o şeye gideceğim. Dediğim gibi bakın adam burada lastikleri koymuş. Hiç kimse ellemiyor dostlarım bakın. Romorka koymuş anengaya. Jantları da var. Gördünüz mü? Kimse dokunmuyor. Ya da kış lastikleri hepsi. Helal olsun. Ya medeniyet başka bir şey. Yani kültür, medeniyet. Bunları çocuklara küçükten aşılıyorlar arkadaşlar. Gerçekten hava soğuk arkadaşlar. Yani dört beş derece diyorlar ama sis. Ya güneş yok ya. Güneş <laughs> aylardır güneş görmüyor burası. Ben onu anlamış değilim. Ha bir şöyle bir ara bu sis kalkar gibi oluyor ama güneş yok. Yani yine bulut var. Neyse arkadaşlar şimdi onu şey yapalım da. Bak sokaklarda insan yok. İnanın insan yok. Bugün pazar. Dinleniyor millet. Ama bakalım şimdi o pazar yerine gidelim. Orada ne göreceğiz? Ama ilk satılıyormuş. Karavan mı lan bu? Zum Verkaufen diyor. Olabilir. Selam dostlar. Yeni videoyla beraberiz. Arkadaşlar iki üç gündür perişan haldeydim.
Bu sabah yani daha biraz iyiydim. Şimdi öğlen daha da iyi oldum. Neden diyeceksiniz? Sıkıntı neydi diyeceksiniz arkadaşlar. iki üç gündür yataktan kalkamıyorum. Böbreklerim, yani böbreğim daha doğrusu öyle bir kriz getirdi bana. Yani ben on yıl önce her sene böbrek taşı düşürüyordum dostlarım. Bu zamanlarda on yıldır o işi görmemiştik. Ama bir önceki gün hafif bir hisse vardı. Dünkü gün öyle bir şiddetli bir sancı yaptı bana. Perişan etti beni. Ve yatağa düşürdü. Tabii yat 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 yat. Bol bol su içtim arkadaşlar. Neyse bu sabah yani akşam biraz ağrı hafifledi. Uyudum tabii haliyle. Sabah kalktım. Neyse işte taşı düşürdük dostlarım. Şimdi yiyeceğim. Tabii sizleri de videosuz bırakmamak e, şeyiyle yola çıktık. Dostlarım bugün şimdi birkaç gün önceden evraklar geldi. Yani fatura şeyi geldi, dönemi geldi. Ee, şimdi su ile ilgili diyor ki yılda sen bana her yıl sonunda diyor ne harcamışsın diyor, onun belgesini gönder diyor. Yazıyorsun, kağıt gönderiyorlar. Yazıyorsun ne harcamışsın işte diyelim ki sıfırdan iki yüze çıkmışsın. Onun belli bir fiyatı var, bedeli var. Yani sayaç şeyinde. Onlar hesaplıyorlar. Diyorlar ki işte senin daha bize beş lira borcun var ya da ben, bizim sana on lira borcumuz var. Şu şekilde fiyatı, parayı gönderiyorlar. Ya da sen gönderiyorsun. Onun için şu evrağı ben doldurdum. Götürüp onların posta kutusuna bırakacağım arkadaşlar. Hem bir şehri dolanmış oluruz. Bugün de son günleri, yani on dört günlük e, küçük o alışveriş, bir önceki videolarda gördüğünüz gibi alışveriş yerleri kapanıyor. Bugün son gün arkadaşlar. Artık tamamen yeni yılın şeyine adapte olmuş oluyorlar. Şimdi şurada araba galerisi var arkadaşlar. Gördüğünüz ya bundan bir, bir, bir buçuk yıl önce arkadaşlar araç fiyatları e, yani yirmi dört yirmi beş oynuyordu. Şu an olmuş yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Büyük daha S U V'ler otuz üç, otuz dört böyle. Yani fiyatlarda mükemmel, yani mükemmel derecede artış var. Ama çalışma ücretlerinde hala bir şey yok. Sessizler yani. Yani ne diyeceğiz, bir şey diyemiyoruz. İkinci el araçlarda da aynısı. İkinci el araçlarda da fiyatları eskiden yani kilometresi yüksek olanın biraz düşük fiyatlar. Kilometresi yüksek yine üç dört bin euro. Hele markalar daha da pahalı. Gerçi hepsi marka da bazı markalar daha da pahalandırmış. Adam diyor ki ben malımı satıyorum arkadaş. İster kilometre yüksek olsun olmasın. Sen bunu diyor kullanacaksın. Ben de satacağım alırsan.
Bak bomboş ya. İnanın bomboş arkadaşlar ortalık. Dostlar şimdi ilk geldiğim yıllarda çok fazla heyecan vardı. Arkadaşlar böyle yani yabancı bir yersin, alışa, nasıl alışabileceğini şey yapacaksın. Şimdi hissediyorsun ki arkadaşlar yani burası benim memleketim gibi oldu. Neden öyle diyorum arkadaşlar? Artık alıştık. Yani yirmi beş otuz yıl hatta diğer yıllarda yaşadığım ülkelerde, memleketimde olsun arkadaşlar, orası daha farklı geliyor bana. Yani şimdi buraya alıştık. Burası çok farklı artık. Diğer ülke, yani yaşadığım memleketime gidiyorum, doğduğum ülkeye gidiyorum. Hani yeni heyecan o zaman başlıyor. Şimdi ben de şuraya gideceğim. O postayı şuraya bırakacağım arkadaşlar. Posta kutusuna. Ondan sonra devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar. Buraya otobüs, otobüs diyorum pardon. Elektrikli bisiklet şarj yeri koymuşlar. Bak bir tanesi buraya solar panelli. Bir de oraya kilitleyebiliyorsun. E tabi ücretli arkadaşlar. Onu da unutmayın yani. Bunlar burada yoktu. Yeni koymuşlar yani. Vay. Şimdi bugün Weihnachten'in, yani bu martların son günü. Herkes oraya gidiyor. Bakın burada insanlar biraz çoğalmaya başladı arkadaşlar. Yani şehrin diğer yerlerinde yani para atacaksın, adam insan bulamayacaksın. Ama şu an insanlar bu arada başladılar yani. Burası şehir merkezine giden yol arkadaşlar. Tren garı hemen şurası. Burası da otobüs durakları yer. Ne kadar şehire yaklaş, yani merkeze yaklaşıyoruz, o kadar insan yoğunluğu artıyor arkadaşlar. He. Aa, şimdi dostlarım inanın şimdi o böbrek taşını düşürdük. Ama ilk düşündüğüm neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Doktora gitmek. Sonra dedim ki ya burada gideceksin, orada perişan olacaksın. Zaten en az dört saat. Bak en az dört saat bekleme salonunda bekliyorsun. Çağırıyorlar, bir şey yapmıyorlar, gönderiyorlar. Bu kadar. Onun için ilkel yönetim, yöntemi denedik. Bol bol su. Yani serum vuracaklar. Yine aynı olay. Bol bol su içtim. Yattım. Ayaklarımı ısıttım altlarını arkadaşlar. İşte o zaman biraz ağrı geçti. Ağrı kesici de yuttum tabii haliyle. Şimdi bir tane ağrı kesici aldım. Ağrı kesici alır almaz arkadaşlar hemen hemen beni koşturdu lavaboya çıkarmak için. Ve onu da yaptım yani.
Şimdi burada bir tane emlak ofisi var. Fiyatları gözle geçirdim arkadaşlar. yirmi beş metrekare stüdyo daire. Yani yirmi beş metre işte neyse. Öyle yazıyor orada. yüz yetmiş dokuz bin euro dostlarım. Hesaplayın siz yüz bini ne yapar? Şu an elliden diyelim. yüz bini elliden. Hani beş, hemen nereden baksan bir sekiz dokuz milyon Türk lirası olarak. Çok yüksek. Vallahi herkes geziyor bugün burada. Herkes dediyse çok az gene insan var. Şimdi şu an merkeze doğru gidiyoruz. Ama işte bunlar diyeceğim soğuk falan dinlemiyor arkadaşlar. Bunlar soğuk falan dinlemiyor. Soğukta da geziyor bunlar ama sıcağı gördüm ben de üstünü başını çıkarıp atıyor. Yani diyor ki ya ben buradayım. Bu sıcak benim için tam diyor. Soğuk havada da böyle geziyorlar yani bizim gibi. Ya yapacak ancak bizim şeyimiz bu. Ha, bak şimdi geldik şimdi zurnanın dırt dediği yere. Bazı dükkanlar açık burada. Ee, bak ama beton bloklar koymuşlar. Yani şimdi belki sıkıntılar oluyor burada. Geçen de bir liseyi burada ihbar ettiler ama bir şey çıkmadı. Ve polis, ambulans, itfaiye hepsi gittiler ama çok şükür ki bir şey çıkmadı. Evet, o bayağı kalabalıkmış ya. Ama çoğunlukla da hep böyle yiyecek tarzı o şeyde insanlar alışveriş yapıyorlar, yine bakıyorlar, geçiyorlar, yapan da var. Yani bir hediye alayım diyor yeni yıl için. Bir şeyler bak, şeyler kırdı da düşürdüler gene burada. Evet. Ne oldu diyor. Ha, bir şey olmaz, rahat ol. Kırılmadı yani. Eh böyle. Çoluğunu çocuğunu getiriyor bak. Salamını sosisini yiyen. Geçmek de zor oluyor kalabalık yerde. Ya her gün birileri var burada. Köy, civar köylerden gelen var. Yine yeniden gelen var. Eline sıcak şarabı da alıyor. Orada böyle. Şimdi biraz sonra daha da çoğalır bu. Çünkü son gün bugün. Neden diyeceksiniz? İnsanlar burada böyle seviyor böyle aktiviteler.
Ya tahtadan mahtadan bir şeyler yapmışlar. Bu da balcı. Hmm. Bakalım bizimkileri de burada bir bakalım bakalım. Bizim torunu da getireceklerdi şimdi buraya. Çok da kalabalık ya. İyi iyi. Sevindim ben bu kalabalığa. Vallahi. Maalesef bizimkilerine ulaşamadım. <laughs> Neden diyeceksin? Bunlar büyük, daha büyük şehire gitmişler. Ulm'e gitmişler arkadaşlar. Biz de burada buluşuruz dedik ama maalesef yattı onlarla buluşmak. Ha, bak itfaiyeler hazırlanıyor. Gençler bak, çocuklar bakın arkadaşlar. Şimdiden böyle aşılıyorlar çocuklara. İşte ben ondan diyorum. Ya bu mesele küçükten yetiştirmek. Fidanı küçükten yetiştireceksin. Değil mi? Eğeceksin, doğrultacaksın. Onları nasıl yaparsan, nasıl büyütürsen öyle. Burası da gördüğünüz gibi. Ha var var gene öyle. Ama bir sadece şu kapalı alanda hani bir zaman koronada milleti dışarı falan içeri bırakmıyorlardı. Şimdi aynısı yani milleti böyle küçük bir dar şeye. Ya kendileri de bunlar seviyorlar böyle şeyi. Dar yerde yiyip içiyorlar işte sohbette. Bir yandan güzel yani muhabbeti kaynaştırıyorlar. Tanımadığı insanla da arkadaşlık yapıyorlar, arkadaş oluyorlar böyle. Kalaba yani yeni yıl böyle. Burada da çam ağacı var onların. Güzel ya, ben böyle şeyler seviyorum da. Ama bize uygun değil işte. Hani o tamam çay içersin, şey içersin, o da kahve içersin dediğimiz gibi ama o da e, şu an yok. Yani burada da sıcak şarap var. O da bize gelmiyor. Bakın sıra sıra burada salamıdır, şeydir, her şey var yani. Taze taze. Deriler falan. Bakın ben size bu derinin fiyatını göstereyim. Evet, doksan euro arkadaşlar. Farklı farklı. Vay be. Ama satış oluyor mu? Biz onlara memlekette koyun kestim mi tuzluyorduk. Böyle güneşe koyuyorduk, kurutuyorduk. Postaka diyorduk. Yani burada da adı farklı bir şey onların da. Ama bizim postakamıza yaramaz bunlar ya. Bunlar, ama bu şöyle yaramaz dediysem kırkıyorlar, daha da küçültüyorlar yapasını, tüyünü falan. Ama bizde öyle bir şey yoktu biliyorsunuz. Biz kurutup bir de burada dövüyorlar bunları.
Bak burada yavaş yavaş başladılar toplanmaya. İnsanlar toplanıyor. Akşamdan daha da şey oluyor. Çünkü son gün bugün. Yarın burada bunları göremez. Kaldıracaklar. Geceden başlıyorlar çalışmaya arkadaşlar. Gece adamlar çalışıyor be. Soğuk falan demiyor. Ha, neden? Adam, bunlar alışık öyle şey. Diyor ki firma kardeş diyor sana veriyorsa görevi yapacaksın diyor. Fiyatını sorma diyor. Böyle. Her yer kapalı ama orası açık. Oraya gidiyor millet. Orada yiyip içiyorlar. Onların işte en önemli şeyi onların da Glühwein dedikleri şey. Onu alıyorlar sıcak şarabı eline, iki tane içiyorlar böyle. Yine akşam yaptık arkadaşlar. Yine akşam oldu. Böyle. Burada sinema var. Şurası sinema. Zaten sinema Cineplex yazıyor orada. Burada hala hala sinemaya gidenler var ama kuyruk oluyor arkadaşlar. Yani ilk çıkıyor ya. Dağılımı yapıldığında da buraya geliyor işte. Bakın hala insanlar var orada, sinemaya gidenler var. Şimdi bu bu şehir arkadaşlar on dördüncü yüzyıldan itibaren kalkınmaya başlıyor yani burası. Ve burada da e, coğrafik olarak arkadaşlar e, daha yakın İsviçre'ye. E, ama burası çok yağış alan bir yer. O bilgiyi de vereyim. Yağmurdur. Kar çok zaman demiyorum ama yağmur çok yağıyor. Hele bu yaz yağmur hiç durmadı dostlar. Bakın yağmur hiç durmadı. Son birkaç gündür yağmur yok. Diyeceğim coğrafik olarak güzel. Burası da iki tane üniversite var. Onu da söyleyeyim. İki, iki tane üniversite var arkadaşlar. Birisi mimarlık üzerine yani e, birisi de sadece ama o da özel bir üniversite. Şöyle özel. Burada ilaç fabrikası var Boehringer diye. Onun onun e, şeyi üniversitesi. Orada yani üniversiteler sizin anlayacağınız çok. Geçersin. Ahmet. Elinde kamera var, bekleyecek. Hava hakikaten şey yani e, böyle akşamlar biraz titretiyor insanı. Dediğim gibi arkadaşlar burada iki tane üniversite var. Birisi işte mimarlık üzerine. Diğeri de e, Boehringer özel bir üniversite. Oraya bildiğim kadarıyla tercihle geliyorsun. Kimya üzerinde Çünkü bir, bir tane ta Hamburg'dan bir Türk e, arkadaşla tanıştık. Yıllar önce. Kızını getirmiş. Burasını kazanmış. Güzel. Artık o mezun olmuştur da. Kaç sene oldu? Hemen hemen dokuz sene oluyor. Akşam oldu arkadaşlar. İnanın saat dördü geçti. dördü beş on geçiyor. Akşam oldu yani. Çünkü neden diyeceksin? Biz kör duman diyoruz. Sis olayı etkiliyor. Hemen o büyük üniversitede hemen şurada arkadaşlar. Gece ona kadar üniversitede eğitim görüyorlar dostlarım. Onu da söyleyeyim size. Şimdi şu yanındaki bina arkadaşlar, sağımdaki bina huzur evi, bakın arkadaşlar. Burada. Ama bunlara da güzel hizmet veriyorlar. İnanın dostlarım, huzur evinde. Öyle yaşlı, bakıma muhtaç, bağırmak, çağırmak, dövmek. Ya bizdeki gibi. Yok abi. Şefkatli davranıyorlar, şefkatle yaklaşıyorlar. Bir de o bakı bakıcıları, bazıları yatağında altına ediyor değil mi? Hiçbir şekilde şey yapmıyorlar. Ee, affedersiniz, gocunmuyorlar. Ama onlara hizmet ediyorlar. Şimdi karşıya geçelim dostlarım. Yollar bugün tekin değil çünkü yeme içme şeyini kaçırmıyor maşallah bunlar. Bu, bu, bu şehirde arkadaşlar Ris Nehri'nin hemen şeyinde kurulu, kurulmuş. Yani o nehirde de e, hiçbir şekilde arkadaşlar balık avlayamazsın. Ehliyetin olması gerekiyor. Hani o güzel falan balık avlarız gibisinden hikayeyi unutun. Onun için çok temiz yaban ördekleri var. Yani istediğiniz e, yaşamı size sunuyorlar işte dostlarım. Her şeyi adamlar planlamışlar, yapmışlar ama tabi zamanında. Şimdi bir affedersiniz şimdi şey diyeceğim de bir Stuttgart'ta tren garını bile otuz yıldır bitiremediler. iki bin yirmi altıda bitireceğiz diyorlar. Çünkü tren garı orada tren geliyordu. Başka trene değiştirmek zorunda kalıyordun. Şimdi ne olacak? Tren Frankfurt'a gidecek o tren direkt orada durup yine kalkacak. İşte onunla otuz senedir yaptılar desem yeridir. Böyle dostlarım şimdi buradakileri e, vergisini hesabını vermek zorunda kaldığı için fazla sağa sola yatırım yapamıyorlar. Böyle.
Dostlarım, e, inanın ah, akşam oldu. Yapacak bir şey yok. Yani videolarımızı anca şey yapabiliyoruz. İki gündür de yataktan kalkamadım. Hastaydım. Bu böbrek taşı ile ilgili biliyorsunuz sıkıntılar çok. Yani olaylar bizi istemeyerek de olsa buluyor yani. Çünkü böbrek taşı yıllar önce düşürmüştüm. on sene düşürmedim. O şeyi tekrar yaşadım. Allah'ım diyorum. Yani kimseye göstermesin dostlarım. Bakın.